Herkese merhaba. Bugün Coffeevine'ın Haziran ayı kutusunda bulunan Nordby Burundi Mutana Hıll kahvesini demleyeceğiz. Demlemeye her zaman gibi 85 ml bir su ile ön demleme yaparak başlıyorum. Daha sonrasında 45 saniye bekliyorum ve yine 200 ml'ye kadar dairesel döküş ile suyumu ekliyorum. Daha sonrasında kalan 100 ml suyu da ekleyerek demlemeyi sona erdiriyorum. Bitiş 4.17. Asiditesi yüksek olan bu kahvede biraz daha gövdeyi ön plana çıkarmak istedim. Demleme ekipmanı olarak ise The Teferoat'ın metal V60 dripper'ını kullandım. Comandante 20 klikte öğüttüğüm kahvemi ise Peakwater 3.2 ayarında 93 derece bir su ile demledim. 18 grama 300 ml su kullandım. Kavurucunun tadım notları ise şöyle: karmaşık, kuşburnu, limon otu, limonata. Kahvenin ve demleme reçetesinin detaylarını kahvemasası.com'da bulabilirsiniz. Bizleri desteklemek için Instagram üzerinden Pepuk Kahve ve TR'den Kahve hesaplarını takip edebilirsiniz.